Alo.
Alo Poyraz'ım, ne yaptın?
Mümtaz. Mümtaz, buraya inanamazsın Mümtaz. Öyle bir şey yok.
Ne?
Ya buradaki insanlar az önce suratlarına bir maske taktı. Sonra da soyundular lan.
Ne?
Vallahi bak. Aa, dur lan dur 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 dur. Ulan çok çok tuhaf bir ayin başladı lan burada.
Oha oha oğlum sen neredesin? Neresi orası lan?
Ne oluyor Mümtaz?
Anlatacağım birazdan başkanım, durun. Lan sen de giyinik misin yoksa soyundun mu?
Ya ne giyineyim, manyak mısın? Şimdi ben giyinik kalırsam dikkat çeker diye ben de soyundum öyle. Anadan yürüyen dolaşıyorum burada.
Ne yani şimdi böyle cillop gibi dolanıyor musun ortalıkta?
Ha aynen aynen. Şimdi bana bak. Bir de burada bir kızlar var. Buradaki herkesle, bütün misafirlerle tek tek ilgileniyorlar Mümtaz.
Aa, onlar da mı çıplak yoksa lan?
Çıplak mı?